Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gürsel Bey, ben de buradayım. Beni
Ha, çok özür diliyorum, pardon.
yüz metre sonra
Efendim saygılar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hepinize hoş bulduk, sağ olun.
Aktaş lokantasının üzeri. Bayrakları görürsünüz.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız arkadaşlar, iyisiniz?
O da hemşehrim. Onunla kazanma şansımız daha fazla dedi.
Ee, bizim seksen bir ilde temel sıkıntımız geliyor. Son derece doğal, siyasetin doğasında var. İkinci kurum alışkanlık haline gelmiş. Seçimi kazanınca birbirimizi kutluyoruz ya. Ne?
Siyaset gönüllülük ilkesi çerçevesinde.
En büyük sıkıntılarımızın bir tanesi de bizim. Kardeşim hayırlı işler olsun. Efendim saatler olsun. Kolay gelsin. Saatler olsun. Abicim saygılar, nasılsınız, iyisiniz? Şansınız bol olsun. Saygılar, nasılsınız? Ana caddenizde değil mi? Demokrat Parti halen var mı ya? Canım merhaba, nasılsın, iyisin? Hacım hayırlı işler, nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Keyfin nasıl?
Ana öyle işte. Yedi ayakta bir el pil var. Böğrüm gerek.
Oo.
Kolesterol.
Evet.
Yok yok, aman Allah gecinden versin öyle.
Evet. Allah ömür versin anacığım.
Gitmek.
Nasılsın, iyi misin? Evet. Çok geçmiş olsun. Afiyet olsun. Kardeşim afiyet olsun. Nasılsın, iyisin?
Özellikle çok destek.
Hayırlı işler, kolay gelsin abicim, nasılsınız?
Kolay gelsin.
Merhaba. Efendim saygılar sunuyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Saygı bizden efendim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Niye böyle haremlik seremlik yapmışsınız ya? Bu ne oluyor bu? Merhaba.
Sağ ol. Ha, iyi. Hacım nasılsınız?
Genelde altı yüz altmış, büyükşehir yedi bin.